Ah, şu telefonlar. Havuz keyfimi böldüğüne göre umarım geçerli bir sebebim vardır.
Yetiş Kuvman. Borç canavarı evimi ele geçirdi. Bana yardım et.
Yatırımcının başı dertte. Hemen o canavarın icabına bakmalıyım. Ha?
Kurtar beni Kuvman. Borç canavarı evimi bastı. Gitgide büyüyor.
Eğer yatırımını doğru yapsaydın bunlar gelmezdi başına.
Aa!
Şimdi sana göstereceğim. Kaç! Daha hızlı koş!
Şimdi ne yapacağız?
Gel kapıyı tut. Benim bir planım var.
Ne yapıyorsun orada?
Buradan hemen çıkalım.
<laughs> Yaşasın. Borç canavarından kurtuldum. Teşekkürler Kuvman. Kuvman? Ah, gitmiş.